Sizi buraya kadar yormak istemezdik. Ama ilk günlerde çocuklarımız böyle sıkıntılar yaşayabiliyorlar.
Ne olmuş, sorun nedir?
Birden tanımadığı bir ortama girince hassaslaşmış. Yalnız kaldığını, terk edildiğini düşünmüş sanırım. Bir de açıkçası diğer çocuklar yeni gelen arkadaşlarını hemen içlerine almıyorlar.
Tatsız bir şey mi yaşanmış?
Yo yo, öyle bir olay olmamış. Zaten Nilüfer çok sessiz, uysal bir çocuk. Annesini kaybetmiş galiba.
Evet, maalesef. Hassaslığı bundandır. Nerede şu anda?
Öğretmenimiz elini yüzünü yıkamaya götürdü. Şimdi gelirler.
Benim Nilüfer'in morali için özellikle yapmam gereken bir şey var mı?
Yok, onunla zaman geçirmeniz, konuşmaya çalışmanız yeterli. Kendini güvende hissetse iyi olur. İşte güzel kızımız da geldi. Nilüfer'cim, bak Şehrazat Hanım seni almaya gelmiş.
Merhaba Nilüfer. Nasılsın bir tanem, iyi misin? Öğretmenlerinden izin aldım. Bugün okulda kalmasa da olur dediler. Şimdi bize gideceğiz, olur mu?
Olur.
Hadi ama üzülme artık. Hem Kaan da evde, onunla da tanışırsın. Beraber oyunlar oynarsınız, olur mu?
Bak Kaan'cığım. Sənə kakaolu süt elədim. Yanında kek mi istəyirsən, yoxsa bisküvit mi istəyirsən?
Hiçbir şey.
Ama mən çox üzürsən Kaan'ım.
İstemiyorum dedim.
Geç hayatım. Biz geldik. Dur şunu çıkaralım. Oo. Mihriban abla biz geldik. Gel bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Nilüfer'cim. Bak seni Mihriban teyzeyle tanıştırayım.
Salam.
Merhaba.
Kaan gel. Bu da Kaan, benim oğlum. Nilüfer'e merhaba desene.
Merhaba.
Merhaba.
Nilüfer de benim bir arkadaşımın kızı.
Hı hı.
Nilüfer'cim, benim işe dönmem gerekiyor. Ama Kaan da Mihriban teyzen de hep yanında olacak. İstediğinde de beni arayabilirsin, olur mu?
Nilüfer burada mı kalacak anne?
Bu gece burada kalacak.
İyi.
Sonra anlatırım, çocuk sana emanet.
Hiç merak eləmə.
Tamam. Kaan'cığım siz Nilüfer'le uslu uslu oynarsınız, tamam mı?
Oynarız.
Hadi bakalım.
Mihriban teyzem bana kakaolu süt yapmıştı. Sen de ister misin? Bisküvi de var.
Ben bisküviyi süte batırmayı çok severim.
Ben de.